Selamlar. En son oynamış olduğumuz Fenerbahçe kariyerimizde kullandığım taktiği sizlere göstermek istiyorum. Bu videoyu bu yüzden yapıyorum. Haydi bakalım, hiç hız kesmeden serice geçiş yapalım. Öncelikle son 3 sezonumuzda neler yaşamışız onları göstermek istiyorum. Zaten 3 sezonluk bir videoyu da atmış olduğumuz gollere bakalım. Kaç gol atmışız, kaç gol yemişiz. Ondan sonra da sizlere taktiği paylaşıyor olayım. İlk başta son 3 sezonda neler yapmışız onlara bir bakalım. Süper Lig'de 2024, 2025 ve 2026 tarihlerinde bu yıllarda kupaya ulaşan taraf olmuşuz. Ayrıca 2024'te hem UEFA Kupası'nı almışız hem de UEFA Süper Kupası'nı almışız. 2026'da ise Şampiyonlar Ligi'ni kendi evimize getirmişiz, müzemize koymuşuz. Genel anlamıyla bu sezon neler yaptığımızı da sizlere göstermek istiyorum. Kaç gol atmışız, nasıl bir sezon geçmiş onlara bakalım. Bu sezon şampiyon olduğumuzda 113 gol atıp 16 gol yiyerek 97 avarajla ligi bitirdik. Namağlup bir sezon yaşadık. 30 galibiyetimiz vardı, 4 beraberliğimiz vardı ve mağlubiyetimiz yoktu. Yani muhteşem bir sezondu son sezonumuz. Zaten videomuzda da belirtmiş olduğum gibi peri masalı gibi bir sezon olarak adlandırmıştım. Hızlıca bir önceki seneye bakalım, orada ne yapmışız. Bir önceki senemizde de 105 gol atıp 28 gol yemişiz. 77 avarajımız varmış. 34 maçta 28 galibiyet, 3 beraberlik, 3 mağlubiyetimiz varmış. 86 puanla yine şampiyonluğa ulaşmışız. 3 sezon içinde bu arada aynı taktikle oynadım. Onları da belirtmek isterim. Yani zaten sizlere taktiği de bu yüzden paylaşıyor olacağım. Daha önceki videoların altına da taktiğimin ne olduğu sorulmuş. Kendi kullanmış olduğum taktiği sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu yüzden umarım işinize yarar. Kendinize göre değiştirebilirsiniz. Kendinize göre düzenleyebilirsiniz. Bir önceki sezona da geçecek olursak bu arada 2023-2024 sezonunda ise 36 maç oynanmış. 36 maçta 29 galibiyet, 6 beraberlik, 1 mağlubiyetle oynamışız. 102 gol atmışız, 31 gol yemişiz ve 93 puanla da şampiyon olmuşuz. Bakacak olursak taktiğimiz gayet güzel işliyor aslında, yani güzel bir taktik. Şu şekilde bir şey de göstermek istiyorum. Gol krallığı oranında son sezonun için geçerli gol krallığı. Baktığımız zaman ilk 15 içerisinde şu anda hali hazırda 4 futbolcumuz var. Mesela En-Nesyri 18 gol, Roony Bardghji 16 gol, Can Uzun aynı şekilde 14 gol, Sebastian Szymanski 12 gol atmış. Genel anlamıyla sadece forvetlerden değil tüm oyuncularımızdan gol katkısı da almaya çalışıyoruz. Haricinde bunu kulüp ekranında da sizlere göstermek isterim. Kadro ekranında. Kadro ekranına bakacak olursak bu sezon için baktığımızda Roony Bardghji bizim sağ ön tarafımızda oynayan futbolcumuz. Roony Bardghji 25 gol 18 asistle oynamış. Santraforumuz, ana santraforumuz Yusuf En-Nesyri 24 gol atmış, 8 asist yapmış. Sebastian Szymanski ve Can Uzun 10 numara oyuncularımız. Can Uzun'un bir sakatlığı vardı, bir git gel dönemi yaşadı. Bu yüzden neredeyse sezonun %60'ında bizlerle beraber olamadı. Buna rağmen 18 gol 13 asiste sahip. Sebastian Szymanski 21 gol 16 asiste sahip. Allan Saint-Maximin 10 gol 10 asist. Bakın Rodrigo Becao 10 gol atmış. Yani 10 tane kafa vuruşu demek oluyor bu. Kornerden 10 gol atarak güzel bir korner taktiğimizle beraber de bu işi işlemiş. Cengiz Ünder rotasyon olarak oynadı. 9 gol 12 asist. Mitrovic aynı şekilde rotasyon olarak oynattığımız bir santraforumuzdu. Kendisi 7 gol 1 asist yapmış. Renato Sanches 7 gol 9 asist. Arda Akgün altyapıdan çıkan rotasyon oyuncumuz 6 gol 3 asist. Genel anlamıyla bakacak olursak da mesela Tom Rote sol arkada oynuyor. Sol bek oyuncumuz 6 gol 8 asistlik bir katkıda bulunmuş. Fred daha iki yönlü oynayan bir oyuncumuz. O da 6 gol 11 asistlik bir katkıda bulunmuş bizlere. Aynı şekilde İrfan Can Kahveci, Messi, Oosterwolde gibi isimler de bu şekilde devam ediyor. Yani genel anlamıyla bu taktik üzerinde tüm oyuncularımızdan alabileceğimiz maksimum verimi almaya çalışıyoruz. Güzel bir şekilde de işlediğini düşünüyorum. Yalnız taktiğimizin tek sıkıntısı var. Yani sıkıntı olarak söyleyebileceğim şey şu. Sarı kart görme oranımız biraz yüksek. Neden yüksek? Onu sizlere ilk başta sarı kartları göstereyim. Biraz ayağa dalarak futbol oynuyoruz. Daha sert bir futbol oynuyoruz. Dolayısıyla maç başına atıyorum normalde bir sarı kart alıyorsanız burada biraz daha iki sarı kart, 3 sarı kart civarında bir sarı kart alma oranı olabilir. Daha sert bir futbol oynadığımız için. Onun haricinde hızlı bir şekilde taktiğimize geçiş yapalım. Sizlere taktiği de göstereyim. Genel anlamda taktiğimizi ben bu şekilde kullanıyorum. İleride bir yaratıcı forvet hücum oyuncumuz var. Sol tarafta Allan Saint-Maximin'i kullanıyorum ve burada ters ayaklı kanat oyuncusu hücum oynatıyorum. İsterseniz burada kanat forvet olarak da oynayabilirsiniz. Biraz daha sizin tercihinize bağlı bir nokta açıkçası. Ben iki kanat oyuncumu da iki ön oyuncumu da sağ ve sol önleri de ters ayaklı kanat oyuncusu hücum olarak kullanıyorum. 10 numara pozisyonumdaki oyuncuyu da doğrudan ofansif orta saha olarak oynatıyorum. Ofansif oyun kurucu olarak oynatmıyorum. Ofansif orta saha oynarken daha fazla şut çekiyor ve daha fazla da işime yarıyor. Özellikle zaten ekstra talimatları da size böyle gösterebilirim. Daha fazla hücuma çıkartıyorum, daha çok şut çektiriyorum ve boş alanlara koşu yapmasını istiyorum. Haricinde bir adet iki yönlü orta saha, bir adet de savaşçı orta saha destekli oynuyorum. İki yönlü orta saha oyuncum tabiri caizse mekik dokuyarak bir ileride bir geride sürekli git gel yaparak oynuyor. Savaşçı orta saha oyuncum ise biraz daha geride kalıyor. Geride kaldığı için de hali hazırda boşluklarda biraz daha pas alabiliyor. Defansif anlamda ise genel anlamıyla geride kalmış olduğu için takımın genel olarak defans yükünü de burada karşılıyor diyebiliriz. Beklerimi kanat bek olarak kullanıyorum. Bunları isterseniz siz iki yönlü bek olarak da kullanabilirsiniz. Ben biraz daha önde baskı yapmayı severek oynadığım için bu şekilde kanat bek olarak kullanıyorum. Bir adet pasör stoper, bir adet de standart stoper kullanıyorum. Bunların sebebi de aslında şu şekilde. Pasör stoper oynatma sebebim ben biraz daha ayağa kısa pas yapan futbol oynatıyorum. Maksimum seviyede paslarımızı kısa tuttuğumuz için bir pasör stoperle oynamak benim için çok daha mantıklı oluyor. Genel anlamıyla direktiflerimize de bakacak olursak size şöyle göstermek isterim. Hücum genişliği olarak biraz dar hücum genişliğinde oynuyoruz. Defanstan kısa paslarla çıkıyoruz. Pas şeklimiz ve tempomuz maksimum seviyede düşük. Yani aşırı kısa paslı ve çok düşük tempoyla oyun oynuyoruz. Driblingi azaltıyoruz. Neden driblingi azaltıyoruz? Oyuncularımız biraz daha ileriye böyle dribling atarak çalım denemesinin yerine biz daha çok onlardan maksimum oranda pas istiyoruz. Dolayısıyla maksimum oranda pas istediğimiz için çok kısa paslı, tabiri caizse tiki taka futboluna yakın bir futbol oynatmak amacıyla da bu şekilde bir şey yapıyoruz. Duran top kazanmaya çalışıyoruz. Duran top kazanma talimatı, yani şu şekilde benim kullanmak istediğim tercih. Genel anlamıyla duran top kazanmayı isterseniz kapatabilirsiniz. Ben açık da kullanıyorum, kapalı da kullanıyorum. Bu biraz daha oynadığım maça göre değişiyor. Kendimden güçlü rakiplerle oynuyorken duran top kazanmaya çalışıyorum. Çünkü atağa çıkarken hem kontra yeme açısından hem de atağa tam olarak yerleşebilme açısından duran top kazanmak biraz daha işime yarıyor. Hücum oyuncularımız ileri çıktığı zaman, örneğin önde zaten 4 hücum oyuncumuz var. 2 orta sahamız da ileriye çıkmaya başladığı zaman arkada defansif bir boşluk olacak. Bu süreçte biraz daha yerleşebilmek adına duran topta kazanıyorum. Rakip takımının ceza alanına paslaşarak giriyoruz. Kesinlikle ve kesinlikle paslaşarak oynuyoruz. Bu arada 3. bölgedeki orta kısmı da tam anlamıyla size kalmış. Şu şekilde, eğer hücum oyuncunuz, santraforunuz, tek santrafor oynayacaksanız ve bu taktiği kullanacaksanız, çok uzun boylu değilse ve kafa vuruşları iyi değilse siz bunu yerden orta yap ya da sert orta yap, ki benim tercihim yerden orta yap olur olarak kullanırsanız bence çok daha faydalı olacaktır sizde. Sonrasında atıyorum 1.80'lik bir oyuncuyla siz havadan orta yap olarak kullandığınızda santraforum ortalarda hani sıkıntı çekiyor şekliyle bir düşünceniz varsa bunu da o şekilde değiştirerek yapabilirsiniz. Ben En-Nesyri'yi kullanıyorum. Ondan önce Dzeko vardı. Aynı şekilde Mitrovic, çok uzun futbolcular. Dolayısıyla havadan orta yap talimatıyla da devam ediyorum. İşler, maçlar sıkıntılı zamanlara girdiğinde, sıkıntılı bölgeye girdiğinde ve istediğimiz gibi sonuca ulaşamadığımız zaman örneğin bekleri desteğe çıkartıyorum. Ardından fazla bekletmeden orta yap şeklinde talimat da veriyorum ve bu şekilde biraz daha orta kafa gole de dönerek kafa vuruşlarıyla sürekli orta açarak, sürekli içeriye doğru şişirerek gol atmaya çalıştığımız durumlar da oluyor. Geçiş oyunlarında da şöyle bir şey kullanıyorum. Top kaybedildiği anda doğrudan pres yapıyoruz. Geri dönmüyoruz. Zaten geri hattımız, geri dörtlümüz hep genelde geride oynuyor. Kanat oyuncularımız orta sahanın ortasına kadar geliyorlar. Duruma göre atağa çıkıyorlar. Oradaki boşluğa göre ilerliyorlar kanat bek olarak oynattığımız için. Haricindeki diğer oyuncularımız topu kaptırdığımız anda o bölgeye pres yapıyor. Karşı pres yapıyoruz top kaybedildiğinde. Topu kazandığımızda ise biraz daha topa sahip olarak ve oyunu biz kendi istediğimiz şekilde yönlendirerek devam etmek istediğimiz için dağılımımızı koruyoruz. Zaten siz de bunların özellikle üzerlerine geldiğinizde hangi talimatın ne işe yaradığını da görebilirsiniz. İsterseniz kendinize göre burada da değişiklik yapıyor olabilirsiniz. Top kalecideyken de aynı şekilde dağılımı korumamızdaki olay gibi tempoyu düşürüyoruz. Topu stoperlerimize ya da beklerimize doğru yolluyoruz ve ayakla kısa oynayarak, topu oyuna sokarak bu şekilde başlıyoruz. Kısa paslarla, olabildiğince kısa paslarla ve rakibi bezdirerek, maksimum seviyede pas yaparak ve rakibin boşluk vermesini beklediğimiz bir futbol oluyor. Ama biz bunları yaparken defansif olarak takılmıyoruz. Pozitif bir futbol oynuyoruz. İleriye dönük bir futbol oynuyoruz ve rakip üstümüze doğru gelirken kısa paslarla oynadığımız için boşlukları bulup biraz daha istediğimiz şekle çevirebiliyoruz. Bunun için takımınızın yatkınlığı da çok önemli olacaktır. Antrenmanlarda takımınızın buna alışması da çok önemli olacaktır. Topun rakipteyken, yani bizim savunma yaptığımız durumda neler yaptığımıza da geçecek olursak, top rakipteyken orta bölgede pres yapıyoruz savunma anlamıyla. Genel olarak savunma hattımızda son dörtlümüzde standart pozisyonda kalıyor. Siz de isterseniz bu şekilde yaparak böyle de deneyebilirsiniz. Haricinde Az önce de belirtmiş olduğumuz gibi topu kaybettiğimizde doğrudan pres yapıyoruz ve pres şiddetimiz çok yüksek şiddetli pres. Rakip kaleci de aynı şekilde top çıkartırken defansa baskı yapıyoruz. Yani rakip kaleci ayakta top kullanacak diyelim. İleride 4 oyuncuları var. Yani onların defans hattında 2 stoper, 2 bekleri var. Bizim diğer oyuncularımız doğrudan onlar buradayken, şu bölgedeyken onları biraz daha marke etme adına sürekli baskı halindeler. Ki kaleciye bile baskı yaparak zaten maksimum seviyede baskı yapmaya da çalışıyoruz. Top kapma konusunda da az önce belirtmiş olduğum nokta burası. Topu kaparken topa dal talimatımız var. Dolayısıyla topa sert hamle yapıyoruz. Topa sert hamle yaptığımız için risk olarak sarı kart görme oranınız yüksek. İsterseniz bunu kapatabilirsiniz. Bu biraz daha sizin tercihiniz. Ama bu talimatla beraber biraz daha agresif oynayıp topu kapıp daha sert futbolla istediğimiz sonuca ulaşmamız daha kolay oluyor diyebilirim. Haricinde savunma hattı olarak da daha sık önde savun talimatını kullanıyorum. Oyuncularımız biraz daha orta sahaya, savunma arasında, yani şuradaki boşluğu kapatarak biraz daha önde basıyoruz ve biraz daha rakibe top kaptırma oranında kötü ihtimal doğurabilecek olsa bile biz daha çok önde basarak maksimum seviyede pres yaparak topu kaybettiğimiz andan itibaren rakibi boğmaya çalışarak oynuyoruz. Bu şekilde bir futbolla da maksimum seviyede oynayarak devam ediyoruz. Haricinde sizlere göstermek istediğim farklı bir şey daha var. Örneğin bu taktiği kullanıyorsanız bu taktikte rakibin analiz kısmını görüyor olacaksınız. Bu analiz kısmında rakiple ilgili bilgiler burada veriliyor. Mesela özet olarak vermiş ve burada da rakibin nasıl bir tempoda futbol oynadığını sizlere gösteriyor olacak oyun. Yani örnek veriyorum, rakip kanat oyunu oynuyor dediği zaman kanat oyunu oynanıyorsa şöyle bir şey yapabilirsiniz. Tekrar buradayken mesela kanat oyunu oynayan bir rakibiniz var. Rakibi biraz daha merkezden oynamaya zorlayabilirsiniz. Kanatlar anlamında bekleriniz baskı yapacak, orta bölgedeki oyuncularınız baskı yapacak ve rakip kanat futbol oynarken, yani orta kafa gole çevirecek bir futbol oynarken siz biraz daha merkezden oynamaya zorlayacaksınız. Aynı şekilde orta yapmasına da izin vermezseniz bu şekilde biraz daha rahat futbol oynayabilirsiniz. Yani örnek olarak mesela bu da aklınızda kalabilir. Tabii ki bunları deneme yanılma yoluyla da öğreniyor olabilirsiniz. Bu şekilde bir tercih de yapabilirsiniz. Duruma göre benim de kesinlikle kullandığım maçlar oluyor bunu. Haricinde savunmayı çok öne çektiğim maçlar oluyor. Maça oranla taktik değiştiğim çok fazla oluyor. Çünkü genel anlamıyla az önce de belirtmiş olduğum gibi buradaki analize göre de kendi kafamda biraz daha taktiği o maç için değiştiriyor olabilirim. Ama genel anlamıyla sizlere belirtmiş olduğum gibi bu kısmımız neredeyse hep bu şekilde. Bazen içe bindirene pas atıyorum. Tabii ki bunlar da maç içerisinde değiştirdiğim komutlar. Genel anlamıyla daha disiplinli ve çok daha fazla kısa pas atarak daha düzgün bir futbol oynuyoruz. Rakip ceza alanına da maksimum seviyede paslaşarak giriyoruz. Ve bu şekilde de görmüş olduğunuz gibi son 3 sezonda neler yaptığımızda aslında ortada. Gol oranlarımız kesinlikle güzel. 100 gol barajında geçtik o şekilde. Yani siz de deneyerek kendi takımınıza isterseniz uygulayabilirsiniz. İsterseniz bu taktik üzerinden biraz daha kafanızda bir şeyler belirdiyse kendi taktiğinize göre de biraz daha farklılık yaparak da devam edebilirsiniz.
Benimkisi daha önce de belirtmiş olduğum gibi sadece bu son 3 sezon için kullanmış olduğum taktiği soranlar olmuştu. Bu kariyerimizin taktiği de bu şekilde. Dilerseniz, arzu ederseniz siz de kullanabilirsiniz. Bu videomuzun da bu şekilde sonuna geliyoruz. Football Manager içerikleri, her türlü single ve co-op oyunları izlemek için takip edebilirsiniz. Ayrıca videoyu izlerken videoyu beğenip, videoya yorum yapıp kanala abone olursanız beni çok büyük oranda desteklemiş olursunuz. Destekleriniz benim için çok kıymetli ve önemlidir. Size destekleriniz için şimdiden çok teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Ayrıca şimdiden size keyifli seyirler dilerim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.